Ay!
Bal da koydum içine. İyi gelir Rüçhan teyze.
Çok eğlenceli. Evet. Bayıldım. Her gün 100 kere yapmak istiyorum. Çok eğlenceli.
Abimle Somer burada yatarlar, çocukları da içeri döşek atarız.
Vallahi benim belim ağrıdı abla. Başka biri indirsin o döşeği. Beton gibi ya.
Tamam, abim sana yardım eder ama sırada sen yorganları indiriver. Çocuklar Allah aşkına ne olur. Hadi bak çok geç oldu. Hadi canlarım benim hadi. Nerede sizin anneleriniz nerede? Hadi bakalım yatağa. Hadi yatağa hadi hadi.
Çocuklar hadi gelin, gelin bakalım.
Anne nerede yatacağız?
Odaya geçeceğiz anneciğim hadi.
Üçümüz birlikte mi yatacağız? Anne! Yaşasın! Anne artık hep burada kalabilir miyiz?
Hadi çocuklar geçin hadi.
Ay, hadi bakalım iyi geceler. Hadi. Hah. Nezahat nasıl? Her şeyi halledebildiniz mi? Yardıma ihtiyacınız var mı?
Ettik ettik de seninle şu döşeği indirelim çocuklar için yüklükten.
Tabii tabii olur. Nezahat, Rüçhan'ı benim odaya yatır.
Rüçhan Hanım, sen benle gel bir. Şöyle. Burada yatarsın. Cevriye nevresimleri falan değişti.
Ya burası Nesrin Hanım'ın odası. Sadık Bey ayıp olacak şimdi.
Ay yok yok hiçbir şey olmaz. O zaten salonda yatıp kalkıyor. Sen rahatına bak. Şunları şöyle koyayım. Havlu da lazım olur.
Paramparça olduk. Dağıldık. Ocağıma ateş düştü. Evim başıma yıkıldı.
Üzülme, dertlenme demeyeceğim. Ailecek çok zor bir zamandan geçiyorsunuz. Allah kimsenin başına vermesin ama insanız işte. Yarın ne olacağımız belli değil.
Lüksün, kudretin bitti. Kalen düştü diyorsun.
Ay yok. Demem der miyim hiç öyle bir şey? Tez zamanda aydınlığa çıkarsınız inşallah. Hem benim tanıdığım Rüçhan çok güçlü bir kadın. Düştüğü gibi kalkmasını da bilir.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.